Şimdi paketlemelerimiz yapılıyor bir taraftan arkadaşlar. Çoklu olarak vermiş olduğunuz siparişleri iç içe ekleyerek tek paket halinde kargoya çıkış yapıyoruz. Yani şöyle mesela bakın bu takipçimizin 2 adet yolluk siparişi olmuş. Lalin gri modelden hemen şöyle açalım. Bir tanesi 100'e 350, diğeri kaça kaç ölçü Nadir Bey?
Bu %150.
100'e 150 ölçü. 2 adet siparişini bu şekilde iç içe ekliyoruz. Sonra tek rulo haline getiriyoruz arkadaşlar. Yani neden tek paket geldi diye düşünmeyin. Lalin serisi zaten en çok satış yapılan modellerden biri. Deri taban halımız bu. Üst dokusunun parlaklığını ve kalitesini bence sizler de videolardan anlayabiliyorsunuz. Alt taban bölümünü gösteriyorum. Orijinal tekstil derisi kullanıyoruz biz. Suni deri kullanmıyoruz. Kesinlikle kokma yapmaz. Şu an deri taban halılar paket yapılıyor. Yani böyle fabrikadan ayrı ayrı geliyor. Biz onları açıp açıp şöyle tek rulo haline getiriyoruz. Kampanyayı kaçırmayın. Herkese keyifli.